Mustafa Hacıoğlu ve değerli yönetimi aramıza katılım sağlamışlardır. Teşrifler için teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. SAMKON Genel Başkanımız Sayın Kaya Ahçı ve değerli yönetim kurulu katılım sağlamışlardır. Katılımlarından dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda yine BADEF Dernekler Başkanı Mustafa Hacıoğlu Beyefendi teşrif etmişlerdir. Katılımlarından dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Evet, şimdi...
Başkanım, Yalıkent Pikniği'ne hoş geldiniz diyorum öncelikle ve sizi burada görmekten onur duyuyoruz gerçekten. Buna dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi böyle şeyler çok güzel. Birbirlerine bu yaka kentlilerin burada buluşması, bu bütün bu milletin gün içerisinde, hafta içerisinde, ay içerisinde, yıl içerisinde birbirlerini ziyaret etmesi mümkün değil. Bu piknikler burada vesile olaraktan bu kişilerin burada buluşmasına, gençlerin başka birilerinden evlendi damatları tanımasına, kızlarımızın daha evlenip gelinleri tanımasına derken burada Evet, bir kaynaşma, bir tanışma, bir güzellik oluyor.
Tam anlamıyla bir kaynaşma.
Onun için bunların olması gerekli ve oluyor da zaten. Burada federasyon başkanlarına, dernek başkanlarına, yönetimine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Bunlar bugün olduğu gibi yarın da olacaktır diye düşünüyoruz. Biz de geçen hafta buradaydık, bugün de buradayız. Biz de arkadaşlarımızı mümkün olduğu kadar yalnız bırakmıyoruz.
Evet, Başkanım gerçekten çok güzel, kalabalık, muhteşem bir piknik oluyor.
Teşekkür ederim.
Sizin de ayaklarınıza sağlık diyoruz ve biz de TÜRKEV TV olaraktan yanınızda olmaktan gurur ve onur duyuyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Türkiye Ajansı'na da çok teşekkür ederiz. Bizi burada böyle bir yeşillikler içerisinde, güneşin alnında bulup da röportaj ettiği için ayrıca fedakarca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz bizleri kırmadığınız için. Sağ olun.